What's the dog. Bye. <laughs> Selamun aleyküm. <laughs> Selamun Aleyküm. Aleyküm selam baba, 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 baba. Şimdi de bakayım bana. Ben bunların hepsini tek başıma dövebilirim. Dövemezsin abi. Afiyet. Doğru cevap. Dövemem. Çünkü tek başıma dolaşmam da. Kardeşlerim hep yanımda. Etti. Selamun aleyküm. <Sessizlik> Senden hala önümde duvarlar Dipe battım hala yine düştüm dara İçmişim baya yüzüm gözüm yara Gel de sor bir ara bıkmışım dünyadan Var mı senden hala önümde duvarlar Dipe battım hala yine düştüm dara İçmişim baya yüzüm gözüm yara Gel de sor bir ara az geç gönül sevdiğin kadar sevilmeyeceksin evet. Çekidin yapayım mı? Tamam. <laughs> ben de sana sevdiğim erkeğin taklidini yapacağım. Um, tamam. Hmm, tamam. <laughs> um, hmm, tamam. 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 <laughs> Мама, вылечи, мама, мама, вылечи, я стал благим Прошу оттучи, мама, вылечи, вылечи, От души до Мама отключи, Aleyküm. Aleyküm selam baba. baba. Selamun Aleyküm. Selamun Aleyküm. Sell him baba. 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 Take my horse to the hotel room and I'm gonna ride right till I can't know. I got the horses in the back. It's not even summer. What? did the DJ keep on playing Summertime Sadness? After you go to the bathroom, can we go smoke a cigarette? I really need one. But first, let me take a selfie. <laughs> aya aya terbang bang bang ay polis mi evet buyurun abi burada 500'den fazla ölü var sakin olun neredesiniz mezarlıktayım allah belanı versin Ha okuttum okuttum. Okuttum mu bro? Okuttum okuttum. Ay! Bağırma lan vat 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 Kafamız gitti. Okuttum lan okuttum. Osurdun mu bro? Osurdun mu bro? Kokuttun bro. Ne? İyi e halt yedin bro. Fuck you bro. Ayak çık göte turşu hepsi. Oh my god! Oh my god! Oh, hop oh, oh, hop oh, oh, hop oh. Dedik başımızda geldi ne işler <laughs> gençler, ortamı karıştı, beşman hiçbir şeye, kafaya erişmen, doğrama yetişmemdimken.